M L S A T V'den merhaba, ben Soner Şimşek. Bu hafta H D P Grup Başkanvekili Meral Danış Beştaş'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, biz bu yayında e, Anayasa Mahkemesi'nde e, yarın e, Genel Kurul'da görüşülecek, ilk incelemesi yapılacak e, kapatma davasını e, konuşmayı umut ederdik ama e, geçtiğimiz hafta e, yaşanan bir katliam, e, İzmir e, H D P İl Başkanlığı'na e, yapılan saldırı, Onur Gencer e, isimli katil e, Deniz Poyraz e, isminde e, bir H D P'liyi e, öldürerek bir saldırı gerçekleştirdi. E, bunun yankıları sürüyor. Çok acı. E, tutuklamalar, davalar, soruşturmalar, kapatma davası derken ki e, ilk saldırı değil H D P e, teşkilatlarına ama e, bu denli e, sert, e, ölümle sonuçlanan bir katliam, e, apaçık ortada olan bir katliam e, yeni bir şeyler söylüyor olabilir mi? E, bunu da konuşalım istiyoruz sizinle. E, başsağlığı dileyelim. Çok zor zamanlar, çok zorlu zamanlar. E, bir de üstüne e, peşi sıra devam eden bu hukuki süreçler. Kaldı ki Kobane davası e, adıyla bilinen pek çok H D P'linin de yargılandığı bir dava sürerken gerçekleşti bu katliam. Ee, ne diyorsunuz? Yani akıllara, akıllara ilk yedi Haziran geldi. Yani yedi Haziran sonrası yaşanan süreç geldi daha doğrusu bir Kasım'a doğru giderken. Ee, yeniden erken seçim konuşulurken iktidarın e, siyasetten sıkıştığı bir dönemde böylesi bir katliam pek çok soru işaretini de beraberinde getirdi. Çok soru işareti var hakikaten. Ama siz nasıl yorumluyorsunuz? Ne dersiniz? Bununla başlayalım isterseniz.
Evet, e, başsağlığı dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum tabii. Öncelikle e, bizi izleyenlere de iyi akşamlar demek isterim. İzmir katliamı, İzmir saldırısı e, öyle sıradan bir saldırı değil. Öncelikle bunu not etmek lazım. E, çok ciddiye alınması gereken, e, yani biz zaten e, olaylara dair e, çok önceden e, bugünlere işaret ediyorduk doğrusu. E, bu tehlikenin büyüklüğünü, nefret ikliminin yaratıldığını, kutuplaştırmanın boyutlaştır-, boyutlandığını ve her gün ama her gün e, iktidar blokunun e, büyük ve küçük ortak birlikte H D P'ye saldırılarının e, bu tip girişimlere, katliamlara, farklı olaylara sebebiyet verebileceğini ve toplumun farklı kesimlerinde de e, buna dair işaretlerin olduğunu söyledik. Yani gün geçmiyor ki e, sosyal medyadan ya da farklı bir yerden bir toplumun bir kesimine yönelik bir nefret söylemi olmasın. Yani bu çok e, göre göre geldi. Hani göstere göstere e, gelen bir mesele. Böyle gizli, saklı, hani bilinmeyen, tırnak içinde söylüyorum, öngörülemeyen e, bir süreç değil aslında. Yani düşünün ki bir ülkede televizyonların e, ezici bir çoğunluğu yandaş medyanın, e, her gece partimizi tartışıyor, suçluyor, kriminalize ediyor, hüküm veriyor, e, hedef gösteriyor, e, ağza alınamayacak sözler söylüyor ve bir tane, e, vatandaş işte gidip vuruyor ve sonra da bir şey yokmuş gibi yollarına devam ediyorlar. O kadar basit değil. Yani bir kere bu İzmir katliamının, e, gerçekleşmesinin, e, planlı, programlı, örgütlü bir iş olduğunu not etmek lazım. Yani buna dair provokasyon söylemlerini kesinlikle kabul etmediğimizi, bunun örgütlü, ırkçı, faşizan bir saldırı olduğunu, partimizin hedeflendiğini öncelikle ve Kürtlerin hedeflendiğini ayrıca, e, ifade etmek lazım. Çünkü doğru bir teşhis koymazsak, e, çözüm önerilerini de sağlıklı geliştiremeyiz. E, öncelikle bunu söyleyeyim.
Peki provokasyon olmadığını söylediniz. Nasıl bir fark koyuyorsunuz? Yani e, neden bir provokasyon değil, e, örgütlü planlı bir saldırı olmasıyla provokasyon olması e, ihtimali arasında nasıl bir fark var sizce ve bu neyi değiştiriyor?
Ş- Şöyle, yani provokasyon sonuçta hani H D P'ye yönelik bir saldırının olmadığı, H D P'yi ötekileştirmenin olmadığı, kriminalize edilmediği bir ortamda birilerinin kendi başına hiç arkasında hiçbir güç olmadan, hiçbir öncesi olmadan öylesine rastgele hani, e, gidip bir yerleri vurması provokasyon denilebilir. Ama burada böyle bir mesele yok. Bir kere bu katil çok önceden keşifler yapmış, İl binasına gitmiş gelmiş, bağlantıları var. E, olay sabahı, yani yukarıya çıkmadan önce, e, telefon görüşmeleri var ve savcılık bunu sorma gereği bile duymamış ve İzmir'deydim ben de iki gün. E, aşağı indiğinde iki ve çıktığında iki kişinin aşağıda beklediği kendisini, üç kişi olduklarını herkes görmüş. E, daha da ötesi bizim partimizin hemen dibinde, önünde, e, boş bir çadır kurulmuş ve etrafında kolluk etten duvar örülmüş. E, yirmi dört saat partimizin etrafındalar, gözetliyorlar, kamera kayıtları var. E, bu nedenle bu bir provokasyon olamaz. Yani kolluğun, e, arka çıkmadığı, kolluğun, e, kollamadığı, yani, e, görmezden gelmediği bir mesele değil bir kere. E, bu çok açıkça hani iktidarın doğrudan birinci derecede sorumlu olduğu, İçişleri Bakanlığı'nın doğrudan sorumlu olduğu bir mesele. Yani bunun bütün ayrıntılarını kamuoyunun bilmesi gerekiyor. Çünkü Deniz Poyraz, e, partili bir arkadaşımız, genç bir kadın ve içeri giden, e, katil orada kaç kişi olsa vururdum. Bir pişmanlık belirtisi yok. Yani, e, emin olun ellerinden gelseydi bunu bir meczup gibi göstereceklerdi. Ellerinden gelselerdi, e, akıl hastası gibi göstereceklerdi. Ellerinden gelseydi başka bir yerlere çekeceklerdi. Ama bunların hiçbirini yapamadılar, yapamazlar. Çünkü sosyal medyadaki fotoğrafları, bu, e, zaptın, bu katilin daha önce Suriye'ye gittiği, işte bir sağlık, e, biriminde çalıştığı, Nisan'dan beri işe gitmediği ve üstelik burada da çok dikkat çekici bir şey var. Sağlık Müdürlüğü İzmir, Bunun müstafi sayıldığını bile söylemiyor. Yani düşünün, üç, e, Nisan, Mayıs, Haziran işte üç aydır işe gitmeyen biri bu arada, e, gidiyor, Suriyelerde geziyor, e, kurt işaretiyle pozlar veriyor silahla ve bu takibe alınmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu mümkün değil. Yani neticede teşvik edilen, e, örgütlenen ve sıvazlanan, e, sırtı sıvazlanan bir, e, katil ve katliam planından söz ediyoruz.
Evet. Çelişkiler çok, e, yani e, ifadelerden e, edinilen bilgiler, e, yaşananlarla ilgili baktığımızda hakikaten çelişkiler çok. Tutuklanmasına ilişkin de e, sosyal medyada da e, oldukça e, yoğun biçimde te- tepki vardı. Hani günlerce e, başka bir mesele olsa günlerce e, gözaltında olabilirdi ama hızlı e, tutuklandı. E, sorgusu ne ara bitti vesaire. Hani bu bu açıdan da e, belki ihtiyaç duyulan, açıklamaya ihtiyaç duyulan e, çok konu var. Bir de tabii e, ya, yapılması planlanan bir toplantı bir biçimde erteleniyor. O esnada saldırının gerçekleştiği esnada binaya e, girmeye çalışan e, H D P'liler de var. E, bu da tabii büyük bir soru işareti koydu. Hedef daha büyük müydü? E, sizin de söylediğiniz gibi e, keşif yaptığı, gelip gittiği, izlediği, rahatlıkla binaya, e, il başkanlığına girebildiği, beraberinde birilerinin e, olduğuna ilişkin çok fazla sayıda e, tanık ifadesinin olduğu çok açıkken e, sanki hedeflenen çok daha büyüğüydü. Katliamın daha büyük, e, etkisinin daha büyük olması gibiydi. Bu da sizin söylediğinize yakın bir e, yorumu getiriyor. Burada da e, yine sosyal medyada siz de görmüşsünüzdür. Neden bu e, toplantı ertelendi, ne oluyor vesaire gibi. Hani sormakta bile ben şu an size hani zul duyuyorum. Siz de belki yanıtlamakta benzer bir şekilde e, hissediyor olabilirsiniz ama o, o toplantı neden ertelendi diye peşine düşen bir grup insan da var. E, belki o gün o gün ne olduğunu da biraz dinleyelim. Siz de iki gün İzmir'de kaldığınızı söylediniz. E, bununla ilişkin tartışmalar, bilgiler size de ulaşmıştır.
Ya şöyle, e, o konuda bir yanlış anlaşılma oldu. Yani bizden de kaynaklı ilk bilgilerin sağlıklı olmaması, olayın şoku, vehameti ve benzeri sebeplerle, e, bir düzeltme yapayım.
Hı.
Yani o gün aslında bizim Kobani davasından tutuklu olan Beyza Üstün hocamızın bir imza günü var. Kitabının imza günü var. O imza gününe bizim Naci Sönmez, eş başkan yardımcımız ve, e, İzmir Milletvekili Serpil Kemalbay, e, katılacak. İmza günü, e, Şeyde il binasında imza etkinliği yapılmayacak aslında. İl binasında toplanılıp imza yerine gidilecek.
Hı hı.
Yani işte yarım saat, bir saat içinde bir buluşma gerçekleşecek aldığımız bilgiye göre ve tamamen tesadüf Deniz e, tek başına orada. E, il başkanımız hatta korona geçirmişti. O gün ayağa kalkmış. Aşağıdayken silah seslerini duyuyor. E, bazı yöneticiler işte günlük iaşeleri almak için dışarı çıkmış. Hani çay, şeker gibi. E, tamamen bir tesadüf. İyi ki böyle bir tesadüf olmuş. Yani Deniz'i kaybettik. E, çok korkunç bir acı gerçekten.
Evet.
E, ama hedeflenen daha fazla insan. Yani bu kesin. Orada bir toplanma olacak ve imza etkinliğine gidilecek. Yani yoksa orada planlanan, hani orada oturulacak değil de orada buluşulup gidilecek. Yani bu katil de zaten ifadesinde bırakın bir pişmanlık belirtisini, kaç kişi olsa o kadar vuracaktım diyor. Ve birileri, bu yandaş medya e, hakikaten insanlık dışı, insan o asla olamazlar, gazeteci olamazlar.
Tabii.
E, dün yanıt da verdik. Yok efendim H D P bilerek boşaltmış da bir video çektirmişler de bir babaya orada kapının önünde bekletilen. O da zaten kendi itirafları esas itibariyle o video. O videoda şunu itiraf ediyorlar. Bu katliamın olacağını biliyorduk. İçeri girilip cinayet işleneceğini biliyorduk. Neden az kişi öldünüz diyorlar aslında. Yani neden daha fazla H D P'li ölmedi?
Hı hı.
Neredeyse bizden daha fazla ölmedik diye özür bekleyecekler. Bu kadar caniler hakikaten. E, bu nedenle yani bu meseleye ilişkin böyle bir düzeltme yapayım. Orada buluşulacak ve gidilecekti. İşte e, zamanlamayı belli ki katil tutturamamış.
Hı hı. Ee, tabii de, yani çok çok hakikaten aydınlatılması gereken çok çok tarafı var. Umuyorum önümüzdeki zamanlar bunu gösterecek. E, mesele bir e, tetikçinin içeriye girip, bir katilin içeriye girip e, birisini öldürmesinin çok ötesinde gözüküyor. Bu, bunları göreceğiz. Peki e, tep, yani H D P sadece bu, bu türden bir saldırıda değil, bu türden bir katliamda değil, e, daha önce de çeşitli biçimlerde yapılan saldırılarda e, hedef gösterildiğinde e, destek e, konusunda özellikle muhalefet e, içerisinde e, hep böyle bir e, iç burkan bir, bir e, tepkiyle karşılaşıyordu. Bu katliam sonrası e, başta muhalefet olmak üzere, e, sonuçta siyasal bir parti, e, aslında tüm siyasal alana ilişkin bu sorun, sadece muhalefet değil, yani iktidar e, çevrelerinden gelen tepkilere ilişkin de e, sizin görüşlerinizi merak ediyorum. E, nasıl karşıladılar? E, yapılan açıklamalar e, sizin tarafından tarafınızdan nasıl algılandı?
Yani şöyle ifade edeyim, muhalefet partilerinin, e, hemen hemen tamamı aradı. Mecliste grubu olan olmayan, e, gerek eş başkanlarımızı, gerek bizleri, e, gerek cenaze törenine gelen, e, vekiller, temsilciler, partimizin bileşenleri, sivil toplum, kadın kurumları. Yani, e, şöyle ifade edeyim, bizim dışımızda bir cephe olduğu için hani bir not vermek, değerlendirmekten ziyade hakikaten büyük bir, evet, hı hı.
Tabii ya aslında tabii ki bunu sormuyorum ama.
Evet, evet, büyük bir, e, dayanışma, e, gördüğümüzü ifade edeyim. Ama hani, e, olması gerektiği kadar mı onu kamuoyunun takdirine, e, bırakmak istiyorum. Yani benim, e, bu meselede her zaman söylediğimiz bir şey var. Yani maalesef ilk hedef H D P oluyor. Yani fezlekelerde de öyle oldu, tutuklamalarda da öyle oldu, saldırılarda da öyle oldu ve burada Türkiye toplumunun aslında çok fazla seçeneği yok. Yani bu totaliter rejimi, bu insanlık düşmanı, Kürt düşmanı, e, emekçi düşmanı, kadın düşmanı bu yaklaşıma karşı, e, ortaklaşmak zorundalar. Yani demokratik bir cephede buluşmak zorundalar. E, bugün H D P'ye, partimize yönelik bu binamızın içinde işlenen cinayet aslında yaşadığımız siyasal iklimin ne kadar, e, korkunç olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Yani düşünün, hani kapıda polis olan bir binadan söz ediyoruz.
Evet.
Bir polis, iki polis değil, yüzlerce polisin olduğu ve sürekli kameraların olduğu ve hemen cinayetten sonra kameraların silindiği bir cinayetten, bir katliamdan söz ediyoruz. Bu yönüyle bütün muhalefetin, bütün muhalefetin ayrımsız söylüyorum, bunu çok iyi düşünmesi ve değerlendirmesi gerekiyor. Şu anda Türkiye'de hiç kimsenin özgürlük ve güvenliği yok, bu doğru. Yaşam hakkımız her an tehdit altında. Bu en çok bizler için böyle. Ama üzülerek söylemeliyim ki bugün sokağa çıkan herkes aynı tehdit altında. E, muhalefet eden, iktidara söz söyleyen herkese aynı tehdit yöneltiliyor. İktidar cephesinden ise çok daha vahim bir tablo var. Yani küçük ortak çıkmış, biz değiliz naraları atıyor. Hani, e, kurt işareti, işte silahlı görüntüler, bir kınama, bir başsağlığı bile dilemeden, dilemeden, e, biz değiliz, e, edebiyatı yapıyor. Bu bile aslında ne kadar, e, olayla bağlantılı olduklarını ortaya koyuyor. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp dün aradan üç gün geçtikten sonra biz kınadık dedi.
Evet.
Kınadığını duymamıştık oysa ki ve bundan sonra da kınamaya devam edeceğiz dedi. Adeta yeni olaylar olacak ve biz tekrar kınayacağız mealinde sözler söyledi. Yani bu iklim olarak tehlike saçan bir iklim ve bu tehlikenin önüne hep birlikte geçebiliriz. Şüphesiz muhalefet çok daha güçlü bir dayanışma sergileyebilirdi. Yani hani bu olay karşısında yaptılar, geldiler, aradılar, e, açıklamalar yaptılar ama, e, bence tehlikenin ve katliamın büyüklüğüyle orantılı değil. Hani, e, bu olayın vehametiyle orantılı olmadığını, e, genel olarak ifade edebilirim.
E, peki e, yine kat, yani bir süredir zaten bu söyleniyordu. E, hani siz de e, benzerlerini bekliyorduk. E, bu, bu olasılığı yüksek buluyorduk dediniz. E, be, be, bu, bu dönemi e, yedi Haziran bir Kasım ar- arasındaki döneme e, benzetenler de oldu. Bu açıklamalar da var. E, siz de böyle düşünüyor musunuz? Yani e, tabii yedi Haziran sonrası çok acı bir tablo yaşandı. Türkiye'nin en büyük e, katliamları e, bu döneme e, denk geldi. Yani bu dönemde yaşandı. E, ve seçimdeki tablo dramatik bir biçimde de e, değişmişti. Bu korkutan bir şey. Yani bu, bu, bu mesajları e, bu şekilde e, okumak, gö- görmek korku korku veriyor içimize. E, siz de böyle düşünüyor musunuz? Yani e, işte pek çok alanda sıkışmış bir iktidar var. Başta ekonomi olmak üzere. İşte ortaya saçılan, e, hani bir tesadüf, bu da çok söyleniyor. İşte Marmara Denizi'ndeki o e, kirlilik, e, müsilaj, o her tarafa yayılmış e, kirliliği e, siyaset alanında da görüyoruz. Dökülüyor, önümüze saçılıyor. E, Sedat Peker'in ifşalarında pek çok şey duyuyoruz. Onun yansıması medyada, siyasette, sermayede pek çok şey var. E, bu dönemi benzeştiriyor musunuz siz de? E, yani ne düşünüyorsunuz? Ben açıkçası umarım böyle bir e, yolun başında değiliz. Yani hemen yedi Haziran sonu değiliz diye düşünüyorum zira. Yani umarım öyle değildir.
Evet, ya bu benzetmeleri, yazıları, analizleri tabii ki ben de okudum, takip ediyorum. Bu, e, değerlendirme aslında, e, yanlış bir değerlendirme değil. Yani iktidar yine, e, erken seçim istemeden, yani iki yıl, bir yıl, her ne zaman, e, diyelim kendisini hazır hissederse gitmek istediği bir, e, gitmek istemediği ama gitmek zorunda kalacağı bir seçim süreci var neticede. En fazla iki yıl sonra gitmek zorunda ve bu süreçte H D P'yi denklem dışına çıkararak, siyasetten, e, yasaklayarak, tırnak içinde söylüyorum, tasfiye ederek, her türlü yöntemi kullanarak, e, iktidarını garantiye almaya çalışıyor. Yani tablo bu. yedi Haziran'dan, e, önce aslında hatırlarsanız beş Haziran'da bir bomba patlamıştı, Diyarbakır katliamı.
beş Haziran, Diyarbakır katliamı.
Hatta yirmi Mayıs'ta Adana ve Mersin'de benim aday olduğum ilde yine il binamızda bombalar patlamıştı.
Evet.
Yani amaç neydi?
Evet.
Korkuyu büyütmek ve yaymaktı. Şimdi aradan beş altı yıl geçti. İşte yedi Haziran bir Kasım arası, e, karanlık dönemi biliyoruz. Her ne kadar Erdoğan ve A K P'liler yedi Haziran'ı karanlık bir, e, hikaye olarak hatırlatmak istiyorlarsa, hayır, yedi Haziran bu ülkede aydınlığın en fazla e, ışık saçtığı, büyüdüğü bir tarihsel dönemeçti aynı zamanda. Uzun süredir bunu yapmak istiyorlar. Yani İzmir işte üstüne gelen vahim olaylardan bir tanesi. Kobani kumpas davası, partimize yönelik saldırılar, her gün işte operasyonlar, gözaltılar, müdahaleler, yani o sayısız ihlal ve saldırı var. İşte en son cinayet de işlendi. Öyle e, niteliyorum artık maalesef.
Evet.
Fakat şunu başaramıyorlar. Yani e, aradan geçen zaman zarfında halktaki korkuyu artık büyütemiyorlar. Bunu inanarak söylüyorum. Halkta artık cesaret büyüyor, öfke büyüyor ve bu öfkenin dışa vurumu büyüyor. İktidar bunu hesaplıyor olabilir, bunu yaymak istiyor olabilir ama üç gündür Türkiye'nin her yerinde Deniz Poyraz'la ilişkin çok büyük bir toplumsal refleks var. Yani e, Kürt illerinden İstanbul'a, İzmir'e, Adana'ya, Mersin'e, e, yediden yetmişe birçok kesim, o başta sorduğunuz soruda muhalefet dediğiniz asıl toplumun demokratik dinamikleri e, buna hayır diyor ve büyük bir çığlık var ortada. Ben iktidarın bunu başaramayacağını e, çok net bir şekilde e, gözlüyorum ve inanıyorum buna. Hani bizim mücadelemizde zaten tam da bunu durdurmak, bunun karşısında durmak. Yani H D P'ye bugüne kadar ne yaptılarsa, yani ellerinden ne geldiyse yaptılar, H D P küçülmedi, H D P zayıflamadı, H D P'nin umudunu ya da H D P'lilerin umudunu kıramadılar. Bu nedenle öfkeleri onlarınki de büyüyor ama yanlış yapıyorlar. Çok büyük yanlışlar yapıyorlar ve bu yanlışlar onlara büyük kaybettirecek. Yani büyük yanlış büyük kaybettirecek. Bu nedenle halkımıza, topluma şunu çok net söylemek isterim. Kesinlikle çok büyük bir iç çatışma içindeler, çok büyük bir zayıflık içindeler ve zayıflıklarından dolayı saldırganlaşıyorlar. Bu onlara kaybettirecek. Yani yeter ki biz e, ayakta duralım, karşısında olalım ve e, güçlerimizi e, konsolide ederek birleştirelim.
Peki ne yaptılarsa küçülmedi H D P dediniz. E, tam da kapatma davasını böyle bir e, yere mi konumlandıralım? Daha önce e, iddianame e, vardı ve e, o e, iade edilmişti. E, gerekçesi de e, kamuoyu tarafından biliniyor. Şimdi e, yeniden görüşülecek.
Hı hı.
E, yarın e, Genel Kurul'da ilk incelemesi yapılacak. E, Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu e, yeniden açılan davadaki ilk incelemeyi e, gerçekleştirilecek, gerçekleştirecek ve iddianamenin kabul edilip edilmeyeceğine ilişkin bir karar da verecek.
Hı hı.
E, tüm bunların üzerine sizin söylediğiniz yerden so- sormuş olayım. Kapatma davası da ne olduysa, ne yapıldıysa küçülmeyen e, H D P'ye e, H D P'yi küçültmeye çalışmanın bir parçası mı ya da neyin parçası? E, bu dava ile ilişkin e, hazırlıkları olduğunu, H D P'nin zaten e, gündeminde olduğunu biliyoruz. İşte özel bir hukuk bürosunun kurulduğu haberlerde e, hepimizin okuduğu, e, nasıl bir hazırlık yapılıyor? E, yarın ne bekliyorsunuz e, bu ilk incelemeden? E, daha önce iade edilmiş e, iddianame bu kez kabul edilecek mi? E, nedir görüşleriniz?
Ya H D P'ye kapatma davası bu süreçlerin tamamının aslında, e, bir çıktısı. Yani hiçbir şeyden netice alamadık. E, tırnak içinde söylüyorum. Hani son çare denir ya. E, ne yapalım? Hadi bir de kapatma davası açtıralım noktası aslında. E, çünkü, e, başaramadılar yani. Ve kapatma davası bir kere her şeyden önce hukuki anlamda başsavcılığın kendiliğinden harekete geçtiği bir dava değil. Bizim partimizin kesinlikle suç ve suç fiilleriyle bir ilişkisi zaten olamaz. Yani bunu yoktur demeyi zul kabul ederim. Biz şeffaf, her şeyi kamuoyunun gözü önünde olan, mecliste grubu bulunan, e, gece gündüz televizyonlar karşısında, canlı yayınlarda, mecliste, sokakta olan insanlarız. Yani neticede kimliklerimiz, e, ve yaptığımız işler gizli saklı değil. Ve aynı Yargıtay yıllardır sonuçta H D P'nin faaliyetlerini denetliyor, e, incelemelerini yapıyor ve bugüne kadar böyle bir uyarı bile almadık. Ne zaman başladı bu süreç? Bahçeli'nin, e, küçük ortağın sürekli her hafta başka hiçbir şey konuşmadan bu çağrılarıyla başladı ve özetle şudur H D P'yi kapatma davası. H D P'yi kapatalım, e, H D P devre dışı kalsın, biz tek başımıza iktidar olalım. Bu boş, ham bir hayal. Hakikaten, e, gülünç diyeceğim. Çünkü H D P bir bina değil. H D P sadece M Y K'dan oluşmuyor. H D P parti meclisinden oluşmuyor. H D P haklarında yasak istenen isimlerden oluşmuyor. H D P koskoca bir halk hareketi. Yani, e, bizim karar organımızda halktır diyoruz. Neticede biz sürekli yerelle, tabanla doğrudan temas eden, onlarla birlikte değerlendiren ve kararları kendisiyle birlikte yaşama geçiren bir partiyiz. Biz aynı zamanda bir halk hareketiyiz. Bunu her zaman söyleriz ve tabii ki çok büyük bir iddia ile ortaya çıktık. Yani bu ülkeye barışı, demokrasiyi, özgürlüğü getireceğiz. Kadın erkek eşitliğini tesis edeceğiz dedik. E, haksızlıkların üstüne gideceğiz dedik ve hakikat mücadelesini büyüteceğiz dedik. Bu nedenle bu sadece H D P'ye kapatma davası değil, aslında Türkiye'ye kapatma davasıdır. Yani Türkiye'yi tamamen kapatmak, demokrasiden uzaklaştırmak, halkın söz kurma özgürlüğünü elinden almak davası. Ne beklediğimiz meselesine gelince ben olması gerekeni söyleyeyim. Bir kere başsavcı aslında şunu itiraf etti. Elimizde hiçbir şey yok. Sizin bize gönderdiğiniz verilerle elimizden geleni yaptık dedi. Yani ilk iddianameyi okumuştum. İkincisi zaten kamuoyuna yansımadı.
Bize de tebliğ edilmedi. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz ilkinin kendilerince teknik bir elemeden geçirilerek hani eksikliklerin giderilmesidir.
Evet.
İlk iddianamede tamamen siyasi bir metindi. Bu da siyasi bir metin olacaktır. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi'nin yapması gereken tabii ki yarın red kararı vermesidir. Yani tamamen red, bir iade kararı değil.
Hı hı.
Hukuk bunu emrediyor. Bunu biz istediğimiz için değil, anayasa böyle olduğu için reddetmesi gerekiyor. Çünkü her parti hakkında yani kapatma davası isterlerse açarlar. Bugün ırkçılıktan M H P hakkında kapatma davası açılabilir ya da işte A K P hakkında e, bu büyük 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 suçlar ortaya çıkıyor. Mafya ilişkileri, işte, e, uyuşturucu ticareti, ne bileyim bir dolu şeyler. Bizim böyle bir fiilimiz yok, iddia bile edilemez. Bu yönüyle bizim, e, öngörümüz bunun tabii ki reddedilmesi. Ama diyelim ki kabul edildi ve esasa girildi. Şunu söyleyeyim H D P, e, olarak biz kesinlikle yolumuza devam edeceğiz. Yani H D P'yi koruyacağız, kollayacağız, savunacağız ve H D P'nin kapatılamayacağını, e, bütün çalışmalarımızda hem siyasi hem hukuki hem de toplumsal zeminde, e, bu konudaki dayanışmayı, desteğin, e, çok çok büyüyeceğini ve H D P'nin kapatılamayacağını söylemek isterim tabii.
Hı hı. Hı. Tabii ilk inceleme sonrası kabul edilirse siz de sizden yani H D P'den bir savunma e, istenecek. Peki e, yani so, son sorum olsun, ya kapatılırsa? E, yani e, hani bu Türkiye'de demokrasi e, açısından, e, siyasal örgütlenme açısından sizin de söylediğiniz gibi yani sadece H D P'nin değil Türkiye'nin kapatılması anlamına gelir. E, pek çok hakkın ihlali e, e, ve çok e, açığa çıkmış aldığı oy oranıyla, e, meclisteki e, sandalye sayısıyla, etki gücüyle, e, bunun ötesindeki etki gücüyle e, harekete geçireceği şey ne olur e, Türkiye açısından ve H D P'nin e, bu, böylesi bir e, ihtimale ilişkin e, tartışması nedir, gündemi nedir?
Yani şunu söyleyeyim, e, çok net ve kısa olarak H D P kapatılmayacak ve büyüyerek yoluna devam edecek.
Hı hı.
Buna sadece inandığım için değil, hani bu konuda böyle, e, gördüğüm için bir hukukçu olarak da bir parlamenter olarak da ve partim adına söyleyeyim, e, kesinlikle amaçladıklarına ulaşamayacaklar. H D P büyüyerek yoluna devam edecek. Asla bizim halkımız, seçmenlerimiz seçeneksiz kalmayacak. Yani biz her halükarda bu yolda yürümeye devam edeceğiz.
Peki, e, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Eklemek istediğiniz e, bir, bir şey var mıdır? E, son sözleri, e, son sözleri alalım sizden yayını tamamlarken.
Hı hı. Yok, çok teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum ve Türkiye, eee, toplumuna, yurttaşlarına şunu söylemek isterim son söz olarak. Eee, asla umudumuzu kaybetmeyelim. Yani mücadele var oldukça, bizler hepimiz ayakta oldukça, itirazlarımızı söyledikçe daha güzel bir, eee, Türkiye'ye hep birlikte kavuşacağız.
Peki, çok teşekkürler e, Meral Danış Beştaş, e, M L S A T V'ye katıldığınız için.
Teşekkürler.
E, biz yayınımızı noktalıyoruz. E, bizi izleyenlere de e, teşekkür edelim. Hoşça kalın.